Fani Bey'in YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Realme telefon ekran kaydı nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte İçerik kaydedilme yazarı olduğunda araçlar menüsünü genişletmek için bildirmen çubuğunu aşağı çekin. Burada ekran kayıt işlevini bulun ve tıklayın. Bunları yaptığınız takdirde Realme telefonunuzda ekran kaydı alma işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Önemli olan unsur ekrandaki aşamaları takip etmek olacaktır. Ee, şu şekilde bilgilendirme sağlayalım Ekran videosu çekerken e, bu e, üst kısımdaki e, bildirim panelini kullanabilirsiniz. Realme telefonunuzda bu gibi özellikler ayarlar kısmında da bulunmaktadır. E, dediğimiz e, şu olacaktır. E, ekran kaydı alınırken e, sesin de e, ne diyelim kaydedilmesini sağlayabilirsiniz. Sadece detay kısmına tıklayarak. videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone inseyin lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.